Abla ne yapıyorsun öyle sen ya?
Senin yapmadığın işleri ben yapıyorum. Hava basıyorum, hava.
Aa, kime hava basıyorsun böyle?
Sana.
<laughs> Evet, birazdan Edirne'ye, Trakya'ya yolculuk var. Ablam hava basıyor, ben de yanımda böyle. Abla tutayım mı?
Tut alışkın değilim var ya.
Abla <laughs> yavaş yavaş yavaş.
Benim biraz dağlara bayırlara gitmem lazım.
Aha düşüyor ha. Abla abla. <laughs>
Ay dikenler battı.
Abla ne oldu?
Dikenler battı. Sen daha küçüksün, patlıcan olmamışsın bu boyuta. Anam ne yapıyorsun sen yine? Evet, patlıcanları ektik arkadaşlar kışın. Şimdi böyle organik organik yiyoruz. Nerede? Edirne İpsala Yeni Karpuzlu'da, seramızda.
Abla kızart yiyelim, çok acıktım, haydi. Tamam. Şimdi üçüncü videoda ne yapacağız biliyor musun? Bunun tam tersini yapacağız şimdi. Okey mi?
Tamam.
Orada daha güzel şey yapman lazım. Var ya abla, bizi çekiyorsun arkadaşlar.
<laughs> Ya bak, kurgular böyle çıkıyor.
Altınlarım bizi. Abla ne yapıyorsun öyle ya?
Yönünü değiştireceğim. Dönmüyor, gitmiyor, gitmiyor. Şanzımanı indirmek lazım.
Nereye? Tekirdağ'dan Keşan'a gitmiyor mu bizim bu uçak şimdi?
Döndüremedi.
Tabii ki Tekirdağ restoran uçaktayız arkadaşlar yine biz.
Yes.